Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamın üzerinde Havit'in H2007U isimli oyuncu kulaklığı yer alıyor. 7.1 üzerinde kontrolcüsü bulunuyor, RGB aydınlatması bulunuyor, yazılım desteği bulunduruyor. 50 mm gibi sürücülerle baya baya güzel bir şekilde donatılmış. Rakipleri tarafından 1500-2000 TL'lerde satılan kulaklıkların neredeyse aynı performansını size sağlayabilen bir kulaklık. Öncelikle bu videoda böyle kutu açılışı falan yapmayacağım. Zaten ben kulaklığı çıkarttım, kullanıyorum. Böyle biraz daha kullanıcı deneyimlerinden size bahsedeceğim. Yine de kutu açılışı tarafını merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Öncelikle kutusunu açtığımız zaman kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Havit'in bir tane diğer kulaklıkları ve diğer ekipmanlar hakkında bilgi verdiği bir broşür bulunuyor. İçerisinde garanti belgesi bulunuyor. Kutu içerisinde ekstra başka bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Kulaklığımızı şöyle elimize aldığımız zaman malzeme hissiyatı böyle 100 üzerinden böyle 70-75 veririm. Plastiği böyle ağam şahım kaliteli bir plastikten oluşmuyor. Ama sağlamlık tarafına geldiğimiz zaman bu tarz kulaklıklarda arkadaşlar gerçekten esneme payı çok yüksek ve herhangi bir şekilde kulaklık kafa büyüklüğünüze göre esniyor ve herhangi bir şekilde deformasyon kaybına uzun zaman uğramıyor arkadaşlar. Çünkü bu tarz kulaklıkları daha önce kanalımızda çok inceledik. Mikrofonu arkadaşlar omnidirectional, yalnız çıkartılamıyor, sökülemiyor. Mikrofonun üzerinde bir koruma bulunuyor. Aynı zamanda üzerinde pop filterla birlikte geliyor. Bu pop filter sesinizin patlamalarını engellemeye yarıyor. Kulaklığın kenar kısımlarında RGB bir aydınlatma var. Bu RGB aydınlatmayı kontrolcüsü üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yine kontrolcü üzerinde ses aç, ses kıs ve mikrofona müdahale edebildiğiniz bir buton bulunuyor. 2.1 metrelik bir kablosu bulunuyor arkadaşlar. Hasır örgülü bir kablo değil, yalnız kalın bir kablo. Yani kolay kolay deformeye uğramayacak bir kablo. Bağlantı çıkışına baktığımız zaman USB tip A ile birlikte geliyor. Kulaklığın üzerinde 50 mm'lik sürücüler yer alıyor ve bu sürücüler sayesinde hem çok yüksek hem baslı hem vokal tonlarını vurgulayan, aynı zamanda da ses kasmanıza yardımcı büyük büyük sürücüler arkadaşlar. Kulaklığın kulak petleri suni deri malzemeden oluşuyor arkadaşlar. Uzun kullanımda tabii ki deforme olacaktır ama bunun da çözümü var arkadaşlar. İnternet üzerinde kumaş kulak petleri satılıyor. Eğer sizi yaz döneminde terletirse ya da ne bileyim deforme olursa üzerine kulak petleri geçirebilirsiniz. Benim buna benzer bir kulaklığım vardı. Çocuklar kullanıyordu. Yaklaşık 2 yıl civarında kullandılar ve buradaki deriler soyulmaya başladı. Dediğim gibi o durumda yedek kulak petleri satılıyor. İsterseniz kumaş, isterseniz deri olarak alabilirsiniz. Üst tarafında bir kafa bandı bulunuyor. Hemen üzerinde bir Havit yazısını görüyoruz. Kafanın üst tarafında metal bantlar bulunuyor. Bu bantlar biraz önce de bahsettiğim gibi esnemeyi kolaylaştırıyor. Kulaklık sanal 7.1 verebiliyor. Bu sayede rekabetçi oyunlarda, özellikle Valorant, CSGO gibi oyunlarda çok rahat bir şekilde ses kasabiliyorsunuz. Sanal 7.1'i desteklemek için yine birçok bu tarz Çin tarafından üretilen kulaklıklarda kullanılan C-Media'nın Xear Sound uygulaması kullanılıyor. Bu uygulama üzerinden birçok ayarı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Uygulamasına ulaşmanız için aşağı açıklamalar kısmına driver linkini zaten bırakacağım. Kulaklığın 121 desibellik bir ses şiddeti bulunuyor. 20 ohm'lik bir empedansı, 20 Hz'de 20 kHz arasındaki tüm sesleri destekliyor. Sizi çok teknik detaylarla boğmak istemiyorum. İsterseniz şimdi bir mikrofon testi yapalım. Daha sonrasında da bir Valorant'ta ses kasma testi yapalım. Daha sonrasında da finalle buradayız.
Evet arkadaşlar, kulaklığımı getirdim ve şöyle hemen direkt bir bilgisayara bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ışıkları yandı. Aslında ben bu sahneyi ikinci defa çekiyorum. Bilgisayarımda bir problem oldu arkadaşlar. Elektrikseldi büyük ihtimalle. Kapanıp açılıyordu falan. Format attık. Bu arada yaptığımız ses ve mikrofon testleri falan hep orada kaldı arkadaşlar. O yüzden tekrar bir test yapmak için kulaklığımı tekrardan bilgisayarıma bağlıyorum ve bu arada bir önceki yaptığım testten söylüyorum. Sonuçlar gerçekten muhteşemdi. Öncelikle burada USB audio diye çıkıyor arkadaşlar. Bunu aldığımda şöyle ortalarda falan bile 50 mm sürücü bana kendini hissettiriyor. %80'lere 100'lere aldığım zaman gerçekten çok yüksek bir ses geliyor. Buradan ses ayarlarını açtığım zaman arkadaşlar mikrofonu şöyle %80 dolaylarına getiriyorum ve buradan Microsoft'un kendi ses kayıt cihazını çalıştırıyorum. Tabi format attığım için bir upgrade bekliyor. Bu arada kulaklığın yazılımı var. Aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Fakat yaptığım testleri arkadaşlar yazılım olmadan kulaklığın ham performansıyla yapıyorum. Evet, şu anda duymuş olduğunuz ses arkadaşlar yaka mikrofonumdan değil, direkt mikrofonumun kendisinden geliyor. Hatta şöyle bir pat pat yapalım. Evet, duyduğunuz gibi arkadaşlar mikrofonumun kendisinden ses duyuyorsunuz. Şöyle bir hatta patlama çatlama testi yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kulaklığın mikrofon testi bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir de oyun testi edelim. Ses kasması nasıl onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, kulaklığımı takıp Valorant'ta bir ölüm kalım maçına girdim. Bind benim en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Özellikle burada Brimstone alıp line-up atmak gerçekten benim için mükemmel bir şey. Şimdi bir ölüm kalım savaşı açtım. Adamların yani vurmaktan daha çok nereden geldiklerini duyacağım. Bak şu sağımda, ah be. Duydum ama vuramadım. Burada kumda, sağdan, sağdan, solda da var. Bak burada. Arkamdan şuradan geliyor kumdan. Solumda var. Bak solumda var dedim ama. Solda, solda. Solda. Oo! 30 canım kalmıştı bak. Duymanın avantajları. Yukarı gidiyor. Burada. Şurada. Şurada da var. Ah! Burada geldi. Kum da koşuyor. Bak kum da. Şurada. Oo, kum da. Bak geldi. Bir daha kumda. Oha yeter ya. Zıplama lan. Bak kumda gene. Geliyor. Bak burada. Burada çok yakın. Arkam geldi. Oha. Oha. Aga duymak çok iyi bak. Aşağıda koşturuyor. Sola geçti.
Oha! Sağda. Buradan geliyor bak. Aga kaç kişi vurmuşum? Bunlar hep duyarak ya. Oha! Aga bu nasıl ses? Çok iyi ya. Duyunca ayrı bir güzel oluyor. Geliyor. Geliyor. Odin al, Odin. İstediğin kadar Odin al. Duyuyorum seni. Geldi. Ah be. Evet arkadaşlar, mükemmel ses kasılıyor. Ses kastıkça da yani rakibinizi vurmanız gerçekten çok kolaylaşıyor. Bu fiyat alabileceğiniz en güzel ses kasan kulaklık diyebilirim. Bu zamana kadar kanalımda incelediğim gerçekten şu an fiyatı bu ekonomide uygun sayılacak seviyede 1000 liranın altında kulaklık olmadığını düşünürsek gerçekten çok güzel, çok tatlı bir kulaklık. Dezavantajı tarafında üzerindeki ışık sadece yanıp söndürülebiliyor. Değişmiyor. Herhangi bir animasyonu yok. Hasır kablo olsaydı biraz daha iyi olurdu ama kalın bir kablosu var. Sıkıntı yok. Hadi finale gidelim. Evet arkadaşlar, bu kulaklığı dediğim gibi yaklaşık bir hafta civarındadır. Ben Valorant oynarken kullanıyorum. Çok rahat bir şekilde ses kasılıyor. Zaten oyun testinde de sizler de gördünüz. Mikrofon kalitesine gelecek olursak tabii ki bir stüdyo ortamında ses kaydetmiyor. Ama küçük çaplı just chatting yayınlarınızı falan bu mikrofonla yapabilirsiniz. Yine de muadili fiyatta satılan oyuncu kulaklıklarından mikrofon kalitesi olarak gerçekten çok yüksek. Kulaklığı sizler nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bu tarz indirimli ürünler sürekli gelecek arkadaşlar. Online satış sitelerinde yok arkadaşlar. Onun için Havit Store'a üye olup bu kulaklığı güvenli bir şekilde kendi ithalatçısından 2 yıl garantili bir şekilde alabilirsiniz. Neyse ben çok konuştum arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bize destek veriyorsunuz. Görüşürüz.